Zihnin tabula rasa olmadığına dair, yani boş bir levha olmadığına dair gittikçe psikolojideki deneyler bir tablo karşımıza çıkartıyorlar. Ben aslında şu andaki yazdığım felsefi argümanlarda da bunu kullanıyorum.
Modern psikoloji insan zihni boş bir sayfa olarak gelmiyor mu diyor.
Evet, özellikle bunun tabii gösterilmesi için farklı yaklaşımlar var ama en temel yaklaşımlardan biri yeni doğmuş çocuklar üzerine veyahut da 1 yaşına 2 yaşına kadar çocuklar üzerine çalışarak doğuştan insan zihninin mesela dil konuşma yeteneğine sahip olduğu, ahlaki olarak olayları tartma yeteneğine doğuştan sahip olduğu gibi şeyler
Çok ilginç.
Çok.
artık modern psikoloji gösteriyor. Eski dönemde mesela
Allah aşkına bu çok önemli, çok
Ama bu çok önemli
evet,
çok önemli bir şey.
konu. Hemen deneyi var galiba, değil mi? Çocuklara, bir yaşını geçmemiş çocuklara oyuncak bebekler ahlakla ilgili.
ahlakla, evet, evet, evet.
Onu sen biliyor musun bilmiyorum.
Hayır, bilmiyorum.
Hocam anlatsın, onu daha doğru anlatır herhalde. O hani bebekler koyuyorlar.
Şimdi çok küçük çocuklar daha konuşamayacakları dönemde, yani 1 yaşı civarında oyuncaklar gösteriyor.
Biri kötü bebek, iyi
Bu oyuncaklar kuklalar. Bu kuklalardan mesela kimisi mızıkçı kukla.
kuklalar
Mavi renk kukla, mızıkçı kukla topu alıp kaçıyor. Kırmızı ile yeşil kukla oynarken. Diğer kuklalar oynamaya devam ediyor. Bu tip onlara bir kukla gösterisi seyrediliyor. Mesela sonra o mızıkçı kukla, mavi kukla, bir de kırmızı kukla diyelim, o da yardımsever kukla, normal oyun oynayan kukla gösterildiğinde gittikçe hep kırmızıya doğru meylettiği gözüküyor. Bazıları tabii doğal olarak diyor ki belki renklerden dolayıdır bu. Yani mavi veya kırmızıdandır, bu yardımla alakası yoktur. Ondan sonra değiştiriyorlar. Diyelim kırmızı kukla mızıkçı oluyor, mavi yardımsever kukla oluyor. Yine mavi yardımsevere doğru çocuk meylediyor.
yöneliyorlar.
Hatta deneyi bir de şöyle yapıyorlar. Nötr kukla koyalım. Mesela orada kenarda hiç seyreden olayı bir kukla, sarı bir kukla. O mızıkçıyla sarıyı yan yana getirdiklerinde nötr kuklaya meyil gösteriyor. Yardımseverle nötr kuklayı arasında bırakınca yardımsevere çocuklar meylediyor.
Yöneliyor.
İstatistiksel açıdan anlamlı olacak şekilde. Bu da tabii ki doğuştan ahlaki eğilimlilerimizin çocukta doğuştan olduğunu gösteren deneylerden biri. Bunun gibi tabii başka deneyler de var.
Çok ilginç.
Mesela yeni doğmuş çocuklara başka bebeklerin ağlaması dinletiliyor. Başka bebeklerin ağlaması dinletildiğinde çocukların da direkt ve yeni doğmuş bebek, öbürü söylediklerim bir yaşı civarında da bu hemen doğar doğmaz daha birkaç günlükken bile aynı şeyi yapıyor. Diğer çocukların ağlaması dinletildiğinde çocuk da ağlamaya başlıyor. Ya acaba bu gürültüden mi ağlıyor şeklinde tabii düşünceler oluyorlar. Beyaz gürültü dediğimiz aynı frekansta fakat ağlama sesi olmayan sesler dinletildiğinde aynı reaksiyonu vermediği gösteriliyor.
Yani tepki gürültüyle alakalı değil, ağlamanın kendiyle alakalı.
Evet, yani burada bir empati duygusunun daha basit bir versiyonu, belki tam gelişmiş bir versiyon olmasa da daha doğduğu andan itibaren insanda olduğunu görüyoruz.
Bir takım özellikler insana yüklü yani doğuyor bilimsel olarak.
Evet, insanın zihnine doğuştan, işte insanın fıtratına daha baştan birçok şey var. Buradan bu deneylerden gözüküyor.